Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda oyuna gelmiş geçmiş en çok buff alan beş karaktere bakacağız. Yani bunlardan daha fazla olabilir ama bu videoda sadece beş tanesini göstereceğim. Gelen buff'ları açıklayacağım. Böyle bir video olacak. Hemen ilk karakterimizle başlayalım. İlk maddemizde Shelly var. Shelly bugüne kadar gerçekten çok fazla buff almış bir karakter. Ama asla meta'ya giremeyen bir karakterdi. Şimdi aldığı buff'ları sırasıyla bir sayayım ben size. Canı arttırıldı. Birinci yıldız gücünün süresi arttırıldı. İkinci yıldız gücünün can vermesi arttırıldı. Birinci aksesuarın menzili arttırıldı. Bu Max ile eşitlendi. İkinci aksesuarın süresi yoktu eskiden. Bir tane atış uzağa gidiyordu. Bunu beş saniye süre olarak ayarladılar. Ve en son gelen buff sayesinde hareket hızı normalden çok hızlıya çıkartıldı ve şu an metada çok güçlü bir karakter Shelly. Alıp siz de kasabilirsiniz yüksek kupalara. Squeak de ilk geldiğinde asla kullanılmayan karakterler arasındaydı. Ama sonrasında pek çok, e, çeşitli bufflar sayesinde en sonki buff'la birlikte meta'ya girmiş bulundu. E, hasarı arttı iki kez. Birinci mermi patlatacakken ikinci mermi vurunca öncekinin anında patlatma özelliği geldi. Yani birinci patlayacakken ikinci mermiyi vurursanız önceki anında patlıyor. Ultisinin ilk patlama, e, süresi kaldırıldı. Önce havadan giden ulti yere düştüğü zaman bir patlama bekleme süresi vardı. Onu kaldırdılar. Yani yere düştüğünde etrafa saçılması için de bekleniyordu. Onu kaldırdılar. Birinci aksesuarın hasarını iki kat arttırdılar. İkinci aksesuarın da yavaşlatma özelliği yoktu. Sadece çalıları gösteriyordu. Buna yavaşlatma özelliği verdiler. Bu özellikten sonra artık, e, Squeak gerçekten metaya girmiş bulundu. Lou da ilk geldiği zaman kötü olan karakterler arasına girdi maalesef. E, normalde kromatikler genel olarak kötü gelmez ama Lou o sezon gerçekten çok kötü bir karakterdi. Sonra bir sürü buff alıp, e, sonradan metaya girmişti. Şu anda sıcak bölgede gayet güzel kullanılan bir karakter. Hemen bir dengelemeleri, buff'ları böyle bir sayayım ben. Hasarı arttırıldı. E, bir sürü yıldız gücü değişti gerçekten. Bir tane yıldız gücü vardı. E, mermi dolumunu yavaşlatıyordu. Onu kaldırdılar. Ondan sonra diğer yıldız gücü vardı. Ultisinin içindeyken dondurma barı kendiliğinden do-, doluyordu. Onu kendi özelliği yaptılar. E, bu çok fayda sağladı Lou'nun meta'ya girmesinde. E, doğal olarak o kendi özelliği olduğu için yeni bir yıldız gücü geldi. Bu yıldız gücü de düşmana vurduğunuz zaman dondurma barına bağlı olarak hasarı azalıyor düşmanın. Bu gayet güzel bir yıldız gücü. Diğer bir yıldız gücü ise dondurma barı ultisinin içindeyken daha hızlı doluyor. E, bu sayede daha hızlı dondurabiliyorsunuz rakibi. Dondurma süresi bir saniyede eskiden. Onu bir buçuk saniye yaptılar. Ve en sonunda ultisine hasar eklendi. Bu sayede meta'ya girdi Lou.
Colette yine ilk geldiğinde berbat karakterler arasına girdi. Ee, bu Colette aslında tanklara karşı çok güçlüydü. Ama başka karakterlere de karşı hiçbir şey de yapamıyordu. Ee, buff'ları hemen şöyle bir sayayım ben. Minimum hasarı çok azdı. Gerçekten beş yüz falandı galiba. Onu sonradan bir arttırdılar. Şu anda yedi yüz elli vuruyor minimum hasarı. Ee, ulti dolumu çok yavaştı. Onu arttırdılar. Ultisiyle ulti dolumu da yavaştı. Onu da arttırdılar. Ee, bunun birinci aksesuarı üç kez değişti. Gerçekten en fazla değişen aksesuar olabilir. En sonunda artık hasarı verdiğin hasarın bin fazlasını veren bir aksesuar getirdiler. Ee, karakterimizin canı arttı. Onun dışında ikinci aksesuarı geldi. En büyük nedeni şu an Colette'in oynanmasında ikinci aksesuarı geldi. İkinci aksesuarı ben buff olarak sayarım. Gerçekten Colette'in meta'ya girmesine çok önemli payı var. Bu olmasa gerçekten şu an Colette bence kullanılmazdı yani. Şimdi söyleyeceğim karakter mister P. Ama mister P'nin meta olduğu bir zaman vardı aslında. Çok kısa da demeyeyim, aslında bayağı bir meta olmuş. Yeni gelen aksesuarı sayesinde ikinci aksesuarı, e, Penguen atıyordu ve Penguen normal ultisindeki hasara ve cana sahipti. Bu yüzden çok güçlüydü. Kuşatmada falan kullanıldığını hatırlıyorum. Ama onun dışında mister P her zaman güçsüz bir karakter olarak kaldı. Şöyle bir dengelemeleri söyleyeyim. Canı arttırıldı, hasarı arttırıldı. Yıldız gücü kendi özelliği oldu. Bu Bavul'un sekme özelliği, sekme yıldız gücü vardı eskiden. Bu kendi özelliği oldu artık. dört saniyede bir hasar arttıran Y G geldi bunun yerine. Bavulunuz dört saniyede bir artık daha fazla hasar veriyor yere düşünce. Bir sürü kez yıldız gücü değişti. İkinci yıldız gücü çok fazla değişti. Mesela penguenlerin taret canı artıyordu. O kalktı. Ondan sonra gelen yıldız gücü penguenlerin daha hızlı çıkmasını sağlıyordu. Onu da kaldırdılar. En sonunda iki, e, sağlık ve hasar artışı veren bir yıldız gücü getirdiler. Bu yıldız gücü şu an oyunda mevcut. E, bununla beraber bayağı bir buff almış mister P. En sonunda da can buff'ını aldı dediğim gibi. Bunun sayesinde biraz daha şu an meta'ya ayak uyduruyor gibi mister P ama bakacağız. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Bu listeye bir karakter daha ekleyecek olsaydım eğer Willow'u eklerdim. Willow da gerçekten geldiğinden beri bayağı bir buff alan bir karakter oldu. Ama ilk beş dediğim gibi bu listeden oluşuyor. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın.